Aile ve Gençlik Bankası'nın kurulmasından toplumun temel direği olan ailenin sapkın akımlara karşı korunmasına kadar her türlü adımı atacağız.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan yeni kabineyle yaptığı toplantının ardından Aile ve Gençlik Bankası hatırlatması yapmıştı. Banka önümüzdeki günlerde kurulacak. Bu kapsamda hem gençlere hem de ev hanımlarına birçok destek verilecek. Banka aracılığıyla yeni evlenecek çiftlere faizsiz kredi verilecek.
Evlenecek çiftlere sağlanacak kredi miktarı 150 bin lira olacak. Üstelik bu rakam 48 ay boyunca ödenebilecek. 2 yıl sonra ödemeler başlayacak. Üstelik bu rakam faizsiz olarak ödenecek.
150 bin TL 48 ay vade 2 yılı geri ödemesiz şekilde. Bu da bir yaş sınırı olup olmayacağı evlenmeyle alakalı henüz net değil.
Biz çok olumlu karşılıyoruz. Benim çevremde bekleyen çok var. Tam da düğün mevsiminde devletimizin böyle bir hediye yapması, özellikle 2 yıl ötelemeli. Dünyanın hiçbir yerinde şu anda böyle bir kredi fırsatı bulmak mümkün değil. Devlet büyüklerimize çok teşekkür ederiz.
Yüksek öğrenimdeki öğrencilere bir defaya mahsus olmak üzere sağlanacak ÖTV'siz telefon ve bilgisayar imkanı ise bu bankadan karşılanacak.
Yakın zamanda inşallah kanunla kurulduğunda bu müjdeyi de alacağız.
Yurt dışından almayı falan da çok düşündük arkadaşlarımla beraber. Onun için Türkiye'de böyle bir hani imkan olursa kendi adımıza da çok güzel olur.
Her yaş gence uygulanırsa bence çok güzel olur.
Ve ev hanımları, onlar da unutulmadı. Emekli olmak isteyen ev hanımlarının sigorta primlerinin 1/3'ünü devlet karşılayacak. Çocuk sayısına göre emeklilik yaşı da öne çekilecek.
Burada 3452 lira şu anki Bağkur primi. Yani bunun 1150 lirasını karşılayacak devlet. Yıllıkta 13.807 lira gibi bir rakama denk geliyor.
Çok memnun oluruz çünkü biz zaten gerçekten dışarıdakilerden daha çok çalışıyoruz. Bence hak ediyoruz. Olursa çok memnun oluruz.
Emeklilik hayaliniz var mıydı?
Gerçekten tabii ki emeklilik hayalimiz olmaz olur mu yani oğlumuza, kızımıza yani muhtaç olmadan kendi paramızı yemek Allah nasip etsin. Tayyip Erdoğan'a sağlık, afiyet versin. Bunu da gerçekleştireceğine inanıyoruz yani.
Bankanın Karadeniz'den çıkarılan doğalgaz ve petrol geliriyle fonlanması bekleniyor. Banka ile ilgili çalışmaların meclis kapanmadan önümüzdeki günlerde genel kurulda gündeme gelmesi planlanıyor.